Öldüğümde sakın gelme. Ölüme bakma gözlerinle. Dokunma sakın kabrime. Dua etme kötü dilinle. Dökme sahte gözyaşlarını. Başkasına et bildiğin duaları. Rahat bırak benim mezarımı. Elleme sakın kabrimin toprağını. Yaşarken kıymet bilmedin. Mezara girince mi kıymet bildin? Akan gözyaşlarım senin. Yaşarken sen neredeydin? Şimdi konuşamıyorum. Sana bakamıyorum. Seni duymuyorum. Çünkü mefta oldum. Yürüdüm hak yoluna. Sarıldım kara toprağa. Sen de geleceksin buraya. Elbette gireceksin toprağa. Dünyada yalnızların yalnızıydım. Burada da yapayalnızım. Ben hep sensiz kaldım. Yüzümde yazıyor mu? Yılların yorgunluğunu, şaşırmış diye yolunu, bir de unutmuş ruhunu. Yüzümdeki o çizgiler. Yüzümdeki o çizgiler sorsan neler söyler. Hepsi bir derdi söyler. Her biri kim bilir hangi derde girer. Gel gelebilirsen. Tut tutabilirsen. Elbette garibim ben. Garip olmadığımı nereden biliyorsun sen? Kendi kendini sevmedin. Seni seveni sevmedin. Sevmedin, sevdirmedin. Seni sevenin kıymetini bilmedin. Sevilmedin, seçtin. Hep seçen sendin. Hiç kıymet bilmedin. Gülmedin, güldürmedin. Gecenin karanlığı, sessizlik ve yalnızlık.
Birbirimize sıkıca sarıldık. Hüzünlü bir şekilde ağladık. Niye yalnızız diye birbirimize sorduk. Hep baş tacımdın. Gülen yüzün hiç olmasın. Elinde çiçekler solmasın. Dertler hep seninle olsun. Kendini şiir yazdığını sanan, şiir yazmaya çalışan, kendi kendini kandıran bir garip Metin Özdoğan. Gülen yüzün hiç olmasın. Elinde çiçekler solsun. Dertler hep seninle olsun. Kendini şiir yazdığını sanan, şiir yazmaya çalışan, kendi kendini kandıran bir garip. Bir garip Metin Özdoğan.